Sevgili teraziler, Ekim ayında eski versiyonunuzu bırakıp kendinizin en iyi versiyonunu yaratacağınız bir ay olacak. Ekim ayında ultra güçlü enerjiler var. E, bu ultra güçlü enerjilerden yararlanmak için kendinizi, frekansınızı çok yüksek bir seviyede tutmanızı tavsiye ediyorum. iki bin yirmi üç Ocak ayında başlayan bir süreciniz iki bin yirmi beş Ocak ayında bitecek. Yani olumsuzluklar başladıysa olumsuzluklar bitecek ama bir ilişkiye başladıysanız bu ilişki de Ocak ayında bitebilir. O yüzden bununla ilgili dikkatli olmanızı tavsiye ediyorum. Kariyer, hayat, kariyer hayatınızda neden size konuşamıyorum ben? Demek ki terazi burçlarının alanında, e, şu an beni dinleyen kişilerin alanında yoğun bir negatif enerji ve bir e, tıkanıklık var. Bu bana yansıyor. İçinize attığınız şeyler varsa bunları lütfen dışınıza yansıtın. İçinizde biriktirmeyin. Çünkü bunların daha sonrasında çok güçlü bir patlamasını yaşayacaksınız gibi gözüküyor. E, üst solunum yolu rahatsızlıklarına da karşı da dikkatli olmanızı yine önemli tavsiye ediyorum. Akciğerleriniz hassas olabilir. Akciğerlerinizi kontrol ettirin lütfen. Ee, bunun dışında e, iş hayatınızla ilgili çok güzel kapılar açılacak, fırsatlar açılacak, e, terfi alabilirsiniz. Patronlarınız, iş arkadaşlarınız sizi çok daha fazla e, odak noktası haline getirebilir. E, popüler bir kişilik haline gelebilirsiniz Ekim ayı içerisinde. Çünkü kariyer sektörünüzde çok güçlü bir hareketlilik gözüküyor. E, onun dışında yine e, hayatınızda, özellikle iş hayatınızda yoğun bir süreç olacağı için e, ev hayatınızda yani e, ya da işte sosyal hayatınızda, ikili ilişkilerinizde e, zaman ayırmanız gereken kişilere zaman ayıramadığınız için de problemler yaşayabilirsiniz. E, o yüzden sadece bir alana odaklanıp e, diğer alanı e, ihmal etmeyin. Bunu da tavsiyesini vereyim. Kariyer hayatında yükselirken aşk hayatında düşmeyin. Aşk hayatında sorun yaşamayın. E, güzel bir e, teşekkür edin evrene. Neden mi? Ekim ayında size vereceği çok güzel, mucizevi bir haber için. E, aldığınız zaman ne demek istediğimi anlayacaksınız. Dolayısıyla bu Jüpiter'in haritanızda e, özellikle dokuz Ekim'den sonra e, hayatınıza getireceği şeyler sizin bundan sonraki sürecinizi çok ciddi anlamda etkileyecek. Evrenin size gönderdiği bu bolluk ve bereketi sevgiyle kabul edin. Kendinize iyi bakın.